Ben, Marcus Aurelius, Stoacı öğretilere inanıyor ve onlarla yaşıyorum. Stoacılık bana öğretti ki, dışımızdaki insanlara, olaylara ya da koşullara hiçbir kontrolümüz yoktur. Kontrol edebildiğim tek şey, kendi yargılarım, kararlarım ve eylemlerimdir. Bu yüzden sadece kontrol edebileceğim şeylere odaklanmalı ve kontrol edemeyeceklerimizi sükunet ve dinginlikle kabullenmeliyiz. Stoacılığın en temel amaçlarından biri de öfke, korku, kıskançlık ya da arzular gibi bizi rahatsız eden ve akıl yürütmemizi engelleyen yıkıcı duyguları aşmaktır. Bu duygular yanlış ya da irrasyonel inançlardan doğar ve bu inançları gözden geçirip düzelterek bu duygulardan kurtulabiliriz. Stoacılık bana insan hayatının zorluklarla dolu olduğunu ve bu zorluklarla nasıl başa çıkabileceğimi öğretti. İnsanın gücü, kontrol edemediği olaylar karşısındaki tutumuyla ortaya çıkar. Hayatım boyunca birçok zorlukla karşılaştım. Bazen kayıplar, bazen de beklenmedik sorunlar. Ancak Stoacı öğretiler bana bu zorlukların karşısında dimdik durmayı ve kendi içsel gücümü bulmayı sağladı. Kontrol edemeyeceğimiz olaylara ya da insanlara öfkelenmek sadece içsel huzurumuzu bozar ve bizi zayıflatır. Bu nedenle Stoacılığın en temel ilkesine, kontrol edemediğimiz şeyleri kabullenme ilkesine sıkı sıkıya bağlı kalırım. İnsan ilişkilerinde de Stoacılığın önemli bir yeri vardır. Karşı cinsle olan ilişkilerimizde bile herkesi adalet, iyilik ve saygı ile ele almalıyız. Her bireyin kendine has bir değeri vardır ve bu değer cinsiyetten ya da toplumdaki konumdan bağımsızdır. Ancak özellikle cinsel arzularımız ve bağlantılarımız konusunda dikkatli olmamız gerektiğini de unutmamalıyız. Kadınlarla olan ilişkilerimizde bazı şeyleri gizli tutmamız gerekebilir. Bu belki tuhaf ya da ayrımcılık gibi gelebilir. Ama aslında bu, insan doğasının ve toplumdaki kadın ve erkeğin rolüne dair stoacı anlayışın bir sonucudur. Bu ayrıca kendi kendine hakimiyetin bir gereğidir. Bazı şeyleri gizlemek aslında alçak gönüllülüktür. Peki, bir erkeğin kadından her zaman gizlemesi gereken şeyler nelerdir? Bunlar 8 tanedir. Birincisi, zayıflıklarıdır. Benim felsefemde gerçek karakterimiz zorluklar karşısındaki duruşumuzla ölçülür. Zayıflıklarımı dile getirip sempati ya da acıma beklemek yerine kendi içsel gücümden destek bulurum. Bu dayanıklılık, duyguları bastırmak değil, zorlukları akıl ve sükunetle karşılamaktır.
Bir stoacı olarak dayanıklılık ve öz yeterlilik üzerine odaklanırım. Dışarıdan bir acıma ya da onay aramam. Zorluklar karşısında dik durmak, içsel bir gücün göstergesidir ve bu güç, kimseye bağımlı olmadan sadece kendi kendimizden gelir. İkincisi, hatalarımdır. Hatalarımı dile getirmekten kaçınmam ama bunları karşımdakine yanlış anlaşılacak şekilde ya da bilgisizliğimin bir işareti olarak sunmam. Hatalarımı düzeltmek, üzerinde düşünmek ve bunlardan ders çıkarmak benim sorumluluğumdur. Hatalar, aslında bir insanın kendini geliştirmesi için önemli fırsatlardır. Her hata, daha iyisini yapabilmek için bir ders niteliğindedir. Hatalarımı kabul etmek, fakat bunları kendi içimde analiz edip bir daha tekrarlamamak adına çalışmak, stoacı bir erkeğin önemli bir erdemidir. Üçüncü olarak, hayallerimdir. Hayallerim benim içsel çaba ve değerlerimle uyumlu olmalı. Başkalarından onay almak için değil, kendi iç tatminimi sağlamak içindir. Bu nedenle hayallerimi paylaşırken dikkatli olurum. Hayallerimle ilgili abartılı ya da fantezi dolu beklentilere kapılmak bana yabancıdır. Hayaller, kişinin yaşamını şekillendiren, ona yön veren hedeflerdir. Ancak bu hedeflerin gerçekçi ve ulaşılabilir olması gerekir. Stoacı bir insan olarak, hayallerimin peşinden koşarken ayağımı yere sağlam basarım. Gerçekçilik, stoacılığın temel taşlarından biridir ve bu yüzden hayallerimde de gerçekçi olmayı tercih ederim. Dördüncü olarak, duygularımdır. Stoacılık, duyguların bastırılmasını savunmaz. Aksine, duyguları anlamamı ve onlarla barış yapmamı öğretir. Ancak, bu duyguların beni kontrol etmesine izin vermem ve ne zaman paylaşacağıma dikkat ederim. Duygular, insan olmanın doğal bir parçasıdır. Fakat bu duyguların bizi yönetmesine izin vermek, zayıflık belirtisidir. Stoacı bir insan olarak, duygularımı tanırım, onları anlarım ve gerektiğinde kontrol ederim. Bu, duygusuz olmak değil, aksine, duyguların farkında olup, onları akıl ve mantıkla yönetebilmek demektir. Beşinci olarak, sırlarımdır. Sırlarım, özel hayatımın ve onurumun bir parçasıdır. Kendime ve başkalarına saygım gereği bu sırları korurum. Her insanın kendine ait bir iç dünyası vardır ve bu dünyayı korumak, kişinin onurunu ve saygınlığını korumak anlamına gelir.
Sırların paylaşılması, kişinin kendine olan saygısını yitirmesine yol açabilir. Bu yüzden, Stoacı bir insan olarak, sırlarımı sadece kendime saklar ve onları koruma konusunda kararlıyım. Altıncı olarak, acılarımdır. Acılarımı dile getirerek acıma ya da teselli aramam. Bunun yerine, bu acıları karşılayıp onlarla başa çıkarım. Bu, bana daha güçlü ve dirençli olma fırsatı verir. Acılar, insanın olgunlaşmasına ve kendini daha iyi tanımasına yardımcı olur. Stoacılık, acılar karşısında sızlanmayı değil, bu acıları kabullenip onlarla başa çıkmayı öğretir. Bu, zorluklar karşısında geri çekilmek yerine onlarla yüzleşmek ve bu süreçte güçlenmek anlamına gelir. Acılarımı içimde taşıyarak onlardan ders çıkarmayı ve bu dersleri yaşamımda uygulamayı tercih ederim. Yedinci olarak hazlarımdır. Stoacılık bana hazların öz kontrolle yönetilmesi gerektiğini öğretir. Aşırıya kaçmadan hazlarımı dengeli ve bilinçli bir şekilde yaşarım. Hazlar, hayatın güzel yanlarıdır. Fakat bu hazların bizi kontrol etmesine izin vermek, stoacılığın temel ilkelerine aykırıdır. Hazlarımı yaşarken onların geçici ve yanıltıcı olabileceğini bilirim. Bu yüzden hazların peşinden koşarken akıl ve mantık süzgecini kullanır ve hiçbir zaman aşırılığa kaçmam. Hazları kontrol altında tutmak, kişinin kendi iradesine hakim olması demektir ve bu, stoacılığın en önemli erdemlerinden biridir. Sekizinci olarak ise sevgimdir. Sevgi, bağımlılık ya da çaresizlik değil, bağımsızlık ve bilgelik ile yoğunlaşan bir duygudur. Sevdiğimde, bu sevgiyi kelimelerden çok eylemlerimle gösteririm. Sevgi, bir diğerine bağımlı olmak değil, karşılıklı saygı ve özdeğerdir. Stoacı bir insan olarak, sevgimi ifade ederken, bu duygunun beni zayıflatmasına izin vermem. Sevgi, bir güç kaynağı olmalı, kişiyi daha iyi bir insan yapmalı ve onu olgunlaştırmalıdır. Sevgiye olan yaklaşımımda her zaman saygı, onur ve karşılıklı değer ön plandadır. Sevgi, sadece bir duygu değil, aynı zamanda bir eylemdir ve bu eylemlerle sevdiğimi hissettirir ve gösteririm. Bu 8 şeyi bir kadından gizlemek, yalan söylemek ya da soğuk olmak anlamına gelmez. Dürüst ve sadık ama aynı zamanda temkinli ve alçak gönüllü olmak anlamına gelir. Bu, erkek olmaktır. Çocuk gibi değil, yetişkin gibi hareket etmek anlamına gelir. Bu yolla bir erkeğin zayıflıklarını gizlemekten ziyade, gerçek kendimizi ortaya koyarız. Cesaretimizi, bilgeliğimizi, erdemimizi gösteririz. Zayıflıklarımızı ve acılarımızı dile getirmemek, aslında daha güçlü ve daha olgun bir karakter sergilemek anlamına gelir.
Bu, Stoacı bir yaşam biçiminin gereğidir ve bu yolla kendimizi daha iyi bir insan haline getiririz. Stoacı yaşam ve stoacı sevgi bu şekilde olmalıdır. Kolay değildir ama tatmin edicidir. Popüler değildir ama asildir. Herkes için değildir ama bizim içindir. Biz Stoacıyız ve size de Stoacılardan biri olmanız için yardımcı olacağız. Stoacılığın yaşamınızı nasıl değiştirebileceğini öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olun ve yeni videolardan haberdar olmak için zil ikonuna tıklamayı unutmayın. Yaşamınıza Stoacılığı uygulama konusunda daha fazla ipucu ve bilgi paylaşacağız. Unutmayın ki, mutlu olmak için ihtiyacınız olan tek şey kendinizsiniz. Stoacı erdemlerle dolu bir yaşam sürmek, zorluklara karşı dayanıklı, hazlara karşı dengeli ve sevdiklerine karşı adil bir insan olmak demektir. Bu yolda birlikte ilerleyelim ve birlikte büyüyelim.